Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Herkes iyidir umarım. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Arkadaşlar ben üç tane tepsi hazırladım. Bu üç tepsi, daha doğrusu dört tepsi. Üç, şöyle göstereyim. Bu tepsilerdeki menekşeleri bir satmak istiyorum ben. Bu birinci tepsi. Şöyle en büyüğünden en küçüğüne ölçmek istiyorum menekşelerin büyüklüklerini. Bu açmak üzere menekşem. Çok canlı. İlk çiçeği olduğu için biraz böyle e, şey çıkabiliyor. Şu çiçeğini kopartayım. Şöyle yirmi bir santim genişliğinde, on yedi santim uzunluğunda. Küçük menekşelerim de var burada. Küçüklerle büyükleri hep karıştırdım. Bu, bakın bu normal menekşe. Diğerleri özel menekşe. Şöyle göstereyim. Hepsini de ölçmek istemiyorum vakit kaybı olmasın diye. Menekşelerim gayet on sekiz santim, on dört santime. Şöyle hızlı hızlı gösterip diğer tepsilere geçeceğim. Bu da özel tür bir menekşe. Şurada da var bir özel tür menekşe. Bunlar hep özel tür. Genelde özel tür. Bir tane filan içinde normal menekşe var. Her tepside üç, altı, sekiz tane menekşem var. Şimdi ikinci tepsiye geçelim. Bu da ikinci tepsi. on beş santime, yirmi bir santim gene. Bakın çiçek açıyor. Burada zannediyorum bu normal menekşe. Dediğim gibi her tepside bir iki tane normal çıkabilir. Benim sadece kusurum e, menekşelerimi özel veya normal olarak yazıyorum da nasıl renk açtığını yazmıyorum. Menekşeler gayet sağlıklı.
Bunlar küçük ama canlı menekşelerim, özel. En küçüğü bu. on santim çapında. ona on santim çapında. En küçüğü bu menekşemin. Burada yine özel bir menekşe. Büyüklüğüne bakalım. yirmi santim aşağı yukarı on dokuz santim. Bu ikinci tepsi menekşem. Şimdi üçüncüsüne geçiyorum. Şöyle göstereyim. Bu, bu da özel menekşe. on sekiz santim. Şu çok büyük. Bu yirmi bir santim çapında. Şöyle göstereyim. Hepsi de özel menekşeler bunlar. on altı santim. Zannediyorum bu, bu da özele benziyor. En küçüğü de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dokuz santime dokuz santim. Böyle karışık hazırladım. E, kafa karışıklığı olmasın. Tepsim küçük olduğu için bunda öyle gözüküyor. Hepsini eşit koymaya çalıştım. sekizer tane, üç, altı, yedi, sekiz tane menekşe var her birinde. Bunlar yüz elli lira olan menekşeler. Tepsisi yüz elli lira olan menekşelerim. Şimdi bir de küçük bir tepsi hazırladım. Onu da yüz liraya vereceğim. Bu da dördüncü menekşem. Harika, hepsi de gayet sağlıklı. Bunlar özel tür menekşeler. Şöyle göstereyim. on dört santim. Bunlar özel tür menekşeler. Bir tane en başta gösterdiğim çiçekli normal menekşe. Bunlar özel tür. Bu yüz lira.
Şunun çapını ölçelim. yirmi bir santimden fazla arkadaşlar bu. Bu dördüncü menekşeydi tepsideki. Bu yüz lira, diğerleri yüz elli lira. Arkadaşlar alıcı, şey, kargo ücreti alıcıya ait. Bunu da bildirmiş olayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Almak isteyen bana Facebook'tan ulaşsın. Ben bunları paketleyeyim. Pazartesi günden itibaren göndermeye başlayayım. Çünkü bunlar hassas bir ürün. Yani şey, kargoda çok güzel paketlemem gerekiyor. Onun için bana bir an önce ulaşın. Ben de size ulaştırmaya çalışayım menekşelerinize. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.